Buraya kadar takip edebildim.
Acaba nereye gittiler? İşimiz zor.
Lanet olsun.
Dur dur.
Ne yapıyoruz Yılmaz?
Gerekirse İstanbul'un altını üstüne getireceğiz ama Feride'yi bulacağız, tamam mı?
Tamam Yılmaz. Sen o işi bize bırak. Neydi plaka?
otuz dört J G üç yüz.
Aslanlar, dört Levent çıkışında buluşalım.
Hadi geç kalmayalım, hadi hadi.
Tamam, hadi.
Hadi.
Hanımefendi, komiser bey sizi bekliyor. Arabanın sahibiyle ilgili bazı bilgilere ulaşıldı.
Yavaşlayalım. Şurada işte. O arabanın aynısı. Allah kahretsin, bu değil. Plakası farklı. Aynı model ama bu araba değil. Filiz. Filiz, haber var mı?
Var. Aracın sahibi tespit edildi. Levent'te restoranı varmış.
Restoran mı? Adresi ver çabuk.
Adresi ne yapacaksın? Polis soruşturdu. Ama restoranda bulamadılar. Evinde de yok.
Filiz! O restoranın adresini istiyorum derhal.
Bankalar Sokağı'nın yanındaki iki katlı restoran.
Anladım. Sen iyi misin?
İyiyim.
Karakolda kal, beni bekle.
Tamam.
Ne dedi Filiz?
Çok tuhaf.
Ne oldu?
Geçen gün Feride ile yemek yedik bir yerde. O alçak bu restoranın sahibi galiba.
Yani o gece Feride'ye göz mü dikti bu?
Ben bunları düşünürsem delireceğim.
Ekrem geldi.
Bu mahalleyi alt üst ettik yok.
Yok Allah'ın cezası yok.
Daha yeni başladık Ömer Bey.
Diğerleri nerede?
Çocuklar bir üst mahalleye geçti. Semt semt ilerliyoruz.
Tamam hadi dağılalım aynalı, hadi hadi.
Hadi.
Tek başıma yapabilecek miyim? Babasını sorunca ne diyeceğim? Allah'ım bana yardım et. Ayakta kalmama yardım et.
Aynalı iş tamam. Arabayı bulduk. Tamam, gerisini biz hallederiz. Tamam oğlum, gerisini hallederiz biz. Hadi görüşürüz.
Bu binada mı şimdi o aşağılık herif? Of Feride of!
Ya hangi dairede onu öğrenelim, gel.
Özlem. Ne yapıyorsun orada öyle? İyi misin? Çok mu korkuttum seni? Özür dilerim. Kalk hadi. Kalk canım.
Ben gerçekten hatırlamıyorum. Seni tanımıyorum, geçmişimi bilmiyorum ben. Bir araba çarpmıştı. Yere düştüm. Yılmaz hastaneye götürdü. Bana sahip çıktı. Evine ailesini sundu. Sonra Feride ismini verdiler bana. Bu ben miyim? Kendimi tanımıyorum. Kimim ben? Bu ev kimin evi, ne olur anlat bana.
Sen sahiden hatırlamıyorsun geçmişini. Ben özür dilerim. Yalan söylediğini düşünmüştüm. Evindesin. Evine getirdim seni gülüm. Burada yaşıyordun. Özlemim. Senin evin burası.
Adım Özlem yani, öyle mi?
Özlem. Soyadın Tunca.
Özlem Tunca. Sen? Peki sen kimsin?
<laughs> Evleneceğin adam. Seni her şeyden çok seven, senin için canını verecek Nevzat'ın. Hepsi geçecek. Eski günlere döneceğiz. Düğün için tarih bile almıştık. Ben kaçtın zannettim. Her yerde aradım. Deliye döndürdün beni. Gel bak ne göstereceğim sana. Gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.